Merhaba arkadaşlar, yine harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizi hafta sonu gidebileceğiniz muhteşem bir yere götüreceğim. Hadi beraber gidelim bakalım bir. Neler olacak bugün? Evet, şu an kaybolduk Arapgir'de. Kozluk çayını ararken bir köye geldik. Köyde kaybolduk sonra. Geri dönüyoruz şimdi. Bir daha bakacağız. Geldik, Kozluk Çayı'ndayız şu an. Arkada Ümit abi her zamanki gibi yerinde çalıp söylüyor kendisi. Ümit abi de bu arada burada yaşıyor. Şimdi güzelce bir mangalımızı yapacağız. Bir şeyler yapacağız diyeyim ya da doğrusu. Hadi hazırlıklar başlasın.
Ümit abi dinlerken de çalışmak başka bir efsane ya. Arkadaşlar gelirken de biz yolda biraz kaybolduk. Aslında tabelalar var da yolda eksik kalıyor biraz. Kemaliye yoluna doğru gelmeniz gerekiyor direkt. Kemaliye yolundan sonra ayrılıyor. Bir navigasyona göre gelirseniz kesinlikle kaybolursunuz. Navigasyona göre gelmeyin buraya. Hani bilmiyorsanız da kesinlikle birilerine sorun. Zaten herkes burayı biliyor. Taşına. Yani Malatya'dan gelecek için de kişiler için de burası tam Malatya'dan 1,5 saat, 1 saat civarında sürüyor. Tabii ki biraz daha sizin hızınıza kalıyor. Ha, ortalama 1,5 saat diyebiliriz. Şu an hava da gayet güzel. Suyun kenarındayız. Ama su yağan yağmurlardan dolayı biraz bulanık akıyor. Onu da çözeceğiz. Yani çözeceğiz derken suyu durultmayacağız. <laughs> Ama güzel yani yine de hoş.
Tabii ki en önemli olay burada çöplerimizi doğada bırakmamak. Çöplerimizi geldiğimiz, getirdiğimiz gibi geri götürmek. Götürmesi bunun daha zor aslında. Daha kaba, daha çok yer kaplıyor. Götürmesi çok basit. Buruşturuyorsunuz, ufacık bir poşete hepsi sığıyor. Lütfen kullandığımız alanları temiz bırakalım. Çöplerimizi de yanımızda götürelim. Yani ben bunun içine sadece beden yağı ve etin kendisini koydum. Bakın ateşin ne kadar az olmasına rağmen şu an bile mesela yağ erimediği için dibine yapışıyor. Bu yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun içine bir su bardağı kadar da su koyacağım şimdi. O su bu yağ ve etle birlikte yağa dönecek zaten kendiliğinden. En son domatesimizi, biberimizi, baharatımızı, tuzumuzu. Onları ilk başta koymuyoruz. Çünkü etin tadını bozmasın diye. Şimdi ben buna bir bardak su koyacağım. Evet, şimdi yemeğimiz pişiyor. Yemeğimizi pişerken ben de onun içine koyacağımız malzemeleri ayarladım. Ben kendi yemeğime göre bir domates ve domates dediğime bakmayın, pembe köy domatesi bu. Her yerde bulamayabilirsiniz. Özel bahçeden kopardım getirdim ben bunu bu arada. İki biber, iki domates benim. Aslında iki domates fazla da ben domatesi biraz sevdiğim için iki domates kullanacağım. Etime göre. Biberlerimi doğrayacağım. İkisini birlikte koymayı düşünüyorum. İkisi birlikte pişsin. Güzel güzel. Arkadaşlar bu kanalda ne görmek istersiniz? Bu kanalda hangi tür videolar görmek istersiniz? Ben her hafta video yüklemek istiyorum. Çekebilirsem ve bunların montajını yapabilirsem her hafta video yüklemek istiyorum mesela. Siz neler görmek istersiniz? Benden deseniz ki mesela şuraya gitsen nasıl olur? Şunu daha iyi olur. Şöyle yapsan daha güzel olur deseniz ben onları yapmaya çalışacağım. Her hafta bir video yüklemek istiyorum. Gittiğim yerleri size de göstermek istiyorum. Çok yere gidiyorum ama bunları çoğu zaman sizinle paylaşamıyorum. Sizin de desteklerinizi görmek istiyorum açıkçası. Bu videoyu beğenip hatta şu an abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Bu arada yorumları yaparken hangi tür videolar yapacağımı yorum olarak yazarsanız ben onları tek tek okuyup size dönüş sağlayacağım. Videolarınızı, yorumlarınızı beğenmeye çalışacağım. Yorum yapın, beğenin, abone olun, zili açın, arkadaşlarınıza gönderin, paylaşalım. Öyle bir cozurtu bekliyorsanız bundan cozurtu olmaz. Neden? Çünkü kısık ateş.
Domatesi koyduğumu siz görmediniz ama domates de şu an pişiyor. Ben buna karar değiştirdim ve biraz daha tat versin diye tereyağı koyacağım. Çok az bir şey. Tereyağı da biraz burada ılındı. <laughs> Azıcık eridi gibi oldu, bir şeyler oldu ama ben bunu şimdi çözeceğim. Şu kadar tereyağı koyuyorum. Tat versin, neşe versin. İçinde eriyip gitsin. Şunu şöyle bırakayım. Baharatlarımızı atıyoruz. Kimyon. Şöyle yapayım daha iyi olur. Biraz kimyon. Biraz kırmızı biber. Ve biraz da tuz. Bu yemeğin ana maddesi bence tuz. Bu yemekte tuz olmadığınca hiçbir şeye benzemiyor. Hadi bakalım. Yıka. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu afiyetle gömme zamanı. Şimdi ben bunu bir gömüp geliyorum. Ben bunu gömerken siz de buralara bir göz atın. Sonra görüşelim.
Enfes bir şekilde yemeğimi yedim. Sonra kahvemi de yaptım. Şimdi ben bu kahvemi alıyorum ve gidiyorum. Muhteşem bir yerde bu kahveyi içeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, güzel bir günün ve bir videonun daha sonuna geldik bugün. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yeniden çekeceğim içerikler hakkında bana bilgi vermeyi ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.